Merhaba arkadaşlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki sırada giden sıralı bir model göstereceğim. Modelimizin buradaki gördüğünüz iplerimle yapacağım. Bunun renk numarası krem. Numara olarak krem diye geçiyor. Beyaza çok yakın bir krem. Şöyle de bir kırmızı ipim var. Bunun da renk numarası yok. Normal bildiğimiz kırmızılardan. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçelim. Alt sırasını buradaki krem rengi ipimizle yapacağım arkadaşlar. Alt sırası oldukça kolay. Herkesin kolaylıkla yapabileceği, kalıp gibi durabilecek bir model. Şu şekilde ilmeğimi oluşturdum. Burada ilk tığlamamdan giriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kez baş aldım. 1, 2, 3. kutucuğumuzun altından giriyorum. 2, 2, 2 şeklinde çıkarak şöyle bir görüntü elde ediyorum. Şimdi burada yaptığımız trabzanımızın üzerine trabzanlar oluşturacağız. 3 tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Yaptığım trabzanın altından dolandım. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı trabzanın altından girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Bu şekilde trabzanımızı doldurana kadar trabzan yapıyoruz. Şu anda saymadım. 3, 6, 7 tane, baştaki zincirimizde 8 tane trabzan oluyor. Hemen yanındaki tığlamanın altından baş almadan giriyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kez baş aldım. 2 tane kutucuk atlıyorum. 3. kutucuğumun altından girdim. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 3 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Buradaki yaptığım trabzanın altından girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. Yine burada da 7 tane trabzan yapıyorum. 4, 5, 6 ve 7 tane trabzan yaptım. Baştaki zincirimle beraber 8 tane oluyor. Hemen yanındaki kutucuğun altından giriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yine 2 kez baş aldım. 2 tane kutucuk atladım. 3. kutucuğumun altından giriyorum. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3 tane zincir çektim.
Bir kez baş aldım. Battım trabzanımın altından. 2 3 4 5 6. Şu şekilde 7 tane trabzan yaptım. Yanındaki kutucuğa girdim. 1 2 3 4 tane zincir çektim. 2 kez baş aldım. 2 tane kutucuk atlıyorum. 3. kutucuğumuzun altından giriyorum. Trabzanlı modeller kalıp gibi duruyor arkadaşlar. Ütülendiğinde de hiç ütüsü bozulmuyor. Sürekli ütü isteyen bir model değil. Çok harika, herkesin de kolaylıkla yapabileceği bir model. Bu şekilde yine buraya da 7 tane trabzan yapıyoruz. 3 4 5 6 7 tane trabzanımı yaptım. Yandaki kutuya geçiyorum. 1 2 3 4 tane zincir çektim. 2 tane baş aldım. 2 2 2 şeklinde çıktım. Şöyle göstereyim size ben modelimi. Modelimizin duruşu bu şekilde olacak arkadaşlar. Dediğim gibi kalıp gibi duran bir model. Hemen hızlıca ben kalan kısmı tamamlayıp üst sırasına geçmek istiyorum. Evet, ben tamamladım arkadaşlar. Şimdi hemen üst sırasının yapımına geçelim. İlmeğimi bu şekilde oluşturdum. Şimdi burada yaptığımız 4 zincirlik yuvadan giriyorum. Buradan sık iğne yaparak yukarıya çıkıyorum. İlk batışımızı da sayarak 3 4 tane sık iğne yaptım. 5. sık iğnemizi trabzanımızın içerisinden batıyorum. Tekrar trabzanımızın tepesine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Buradan şimdi trabzan aralarına sık iğne yaparak iniyorum. 1 2 3 trabzan aralarındaki sık iğneleri sizin için sayıyorum. 4 5 6 tane sık iğne yapıyoruz. 7 tane trabzanımız vardı. 6 tane de sık iğne sığdırıyoruz buraya. Tekrar bir sık iğne ile yandaki zincirli yuvaya girdim. Burada yine 4 tane sık iğne yapıyorum buraya.
4 tane sık iğne yaptıktan sonra buradaki trabzanımın içerisinden girdim. Bir tane de trabzanımın tepesine batıyorum. Yani bu trabzanıma 2 tane batmış oluyorum. Tekrar hemen yanındakine girdim. Şimdi bu şekilde bir dakika, burada 2 tane trabzan yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çeviriyorum. Burada tepesine yaptığımız sık iğnemizin içerisinden baş almadan girdim. Şu şekilde. 1, 2 tane zincir çekip modelimin ön tarafını çevirdim. Battım yuvama. 2 zincir çektim. Battım yuvama. 2, 3, ikişer zincirlik bu şekilde kirpikler yapıyorum. 6, 7, 8, 9, 10 tane de buraya kirpik yapıyoruz. 10. kirpiğimizi yaptık. Bu şekilde buradan bir sık iğne ile trabzan arasına giriyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Yandaki trabzanın arasına girdim şimdi bir sık iğne ile. Şimdi yanındaki trabzanın arasına girdim bir sık iğne ile. Onun yanındakine giriyorum bir sık iğne ile. Onun yanındakine girdim. Yanındakine girdim. Ve son yanındakine girdim. Buradan tekrar yandaki 4 zincirlik yuvaya girdim. Yine 4 tane burada sık iğnemi yapıyorum. 4 tane sık iğnemi yaptım. Burada bir tane sık iğne yaptım trabzanım içine. Bir tane de tepesine yaptım. Bu şekilde. Buradan aşağıya şimdi sık iğne yaparak iniyorum. Burayı boş bırakıyoruz. Tekrar zincir çekerek dönmüyorum. Buradan her trabzanımın arasına bir tane sık iğne batarak aşağıya kadar iniyorum.
Buradan tekrar yandaki yuvaya girdim. 2, 3, 4 tane sık iğne yapıyorum. 5. sık iğnemizi trabzanımızın içerisinden girdim. 6. sık iğnemi trabzanımın tepesinden girdim. Şimdi burada tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada bir önceki yaptığımız trabzanımızın tam tepesine batıyorum. 1, 2 tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Baş almadan buradaki yuvama da girdim. 2 zincir çektim. Baş almadan girdim. Bu şekilde yine burayı da 10 tane küçük ikişer zincirlik kirpik yaparak tamamlıyoruz. 2 zincir çektim. Kaç tane oldu sayısını unuttum. 3, 6, şöyle 7, 8, 9, 10 tane yine kirpik yapıyorum. Buradan aşağıya yine sık iğnelerimi yaparak iniyorum. 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Tekrar yandaki 2 zincirlik yuvaya girdim. Burada da 4 tane sık iğnemi yapıp devam ediyorum. 5. trabzanımın içerisinden, 6. trabzanımın tepesinden. Burada zincir çekip dönmüyoruz arkadaşlar. Burayı boş bırakıyoruz. Devam ediyoruz buradan sık iğne ile. Tekrar diğer trabzan tepesine gittiğimizde dönüş yapacağız. O zaman modelimiz çok sık olmaz. Daha şık, daha güzel görünecektir. Bu şekilde Şöyle göstereyim ben modelimizi. Modelimiz çok harika, güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğrafları Instagram sayfam Oya Bohçam'da mevcut arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı videomun altına bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.